Tam 1,5 bardak kullanıyorum. Sizler istediğiniz kadar çoğaltıp azaltabilirsiniz. Üzerine 3 su bardağı kaynar su ekleyeceğim. Kaynattım. Altını yeni kapattım. Kapağını kapatıp uygun bir yerde dinlenip şişmesi için kaldırıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı tavama aldım. İçerisine bir orta boy soğanımı ve 3 diş sarımsağımı doğradım. Soğanlarımızın üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da tatlı biber salçasını alıp kavurmaya devam ediyoruz. Kavruldu salçalarımız. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Bulgurumuz iyice suyunu çekti. Şimdi hazırladığımız salçalı karışımı bulgurumuzun üzerine alıyoruz. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuzumu atıyorum. İyice karıştırıyorum. Yeşilliklerini eklemeden önce biraz soğumasını istiyorum. Çünkü yeşilliklerimi çok da ezsin ve yumuşatsın istemiyorum. İlk önce mor lahana maydanozumu ekliyorum. Tere ekliyorum. Taze soğan doğradım. Taze soğan ekliyorum. İsterseniz salatalık yerine salatalık turşusu da tercih edebilirsiniz. Salatalıklarımı ekliyorum. Dereotu ekliyorum. Roka doğradım. Rokalarımı ekliyorum. Ve bol miktarda marul doğradım. Mısırlarımı da ekliyorum. Ekliyorum. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi çok renkli ve çok lezzetli, çok da vitaminli bir kısır yaptık. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun.